Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de ucuza ve kaliteli bir Fransa Lig 1 kadrosu nasıl kurulur onu göstereceğim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Öncelikle Fransa Lig 1 için en iyi dizilişin 4-3-3 defans dizilişi olduğunu düşünüyorum. Dörtlü defans, önlerinde 2 defansif orta saha, 1 MO ve sol kanat, sağ kanat ve santrfordan oluşan bir diziliş seçtim sizler için. Buna göre hangi oyuncuların yararlı olduklarını göstereceğim. Şuraya 80 Lig 1 kaleci Gomis yazalım. Gom yazalım, çıkar zaten. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. 156 aboneyiz. İnşallah daha da çok büyürüz. Şöyle hemen ilk oyuncumuz 80'lik kaleci Gomis. Şampiyonlar Ligi kartı. Boost'u biraz kötü ama özellikleri fena değil bir kaleci için. 84 uçması, 82 pozisyon alması, refleksleri ve top kontrolü bence çok iyi. Ucuz da bir kart. Pazarda 100 binin altında bu kartı bulabilirsiniz. Yani iyi bir kart. Yani ikinci defanslarımıza geçelim şimdi. 82'lik şuraya AB yazarsak çıkar. Şuradan kale yerine santrfor'u seçelim. Evet, Abdou Diallo, bu oyuncudan bahsediyorum. Şu an pazarda 700 bin coins'in altında. Özellikleri bakımından iyi bir kart. Ayakta müdahalesi, top kesmesi, saldırganlık, markaj ve top kontrolü iyi bir defans için tüm özellikler var. Bir de mesela sol ayaklı iyi bir kart bence. İkinci kartımız defansımız, yani şuraya kar yazdığımız vakit çıkacaktır. Marsilya'nın stoperi bence Şampiyonlar Ligi'ne geldi. Zaten iyi bir stoperdir Şampiyonlar Ligi'ne geldiyse de. 86 reaksiyon, 89 markaj, dengesi biraz kötü ama geliştirirseniz bence iyi bir kart olur. Bunun boost'u Diallo'dan daha iyi. 93 gücü var. Zıplaması, top kontrolü falan bence bayağı iyi. Kafa vuruşu da yani 82 kart, 82'lik bir kart olmasına rağmen bayağı iyi. Bunu da pazarda 300 bin coins'i alabilirsiniz. Arkadaşlar sol bek göstermeyeceğim. Ama mesela sağ bek için, çünkü sol bekler oyunda şu an Lig 1'de hiç sol bek yok neredeyse. Ama yani sağ bek Hamari Traore'yi size tavsiye ediyorum. 86 sprint hızı. Zaten hızlı bir oyuncu. Top sürmesi, orta açması, markajı falan. Yani bayağı iyi, zıplaması olsun, gücü olsun, dengesi olsun bayağı iyi. Orta boost'u bir de mesela geliştirirseniz iyi bir sağ bek olabilir oyunun başları için. İyi bir kart bence. Önce şuraya geçelim. MDO şimdi 82'lik. Şuraya MDO yapalım.
İlk oyuncumuz 85'lik Nzonzi yok edici boostuyla Şampiyonlar Ligi kartı bence çok iyi. Yani Lig 1 yapanlar için kesinlikle defansif orta sahalarında oynatmaları gereken bir kart. Markajı, saldırganlığı, gücü, ayakta müdahalesi, reaksiyonu, top kontrolü. Yani pası çok iyi bence. Özellikle bu kartı da alabilirsiniz. İkinci MDO'muz buradan bakıyorum çıkacak mı diye, çıkmadı. Şuraya Danilo yazalım. O zaman takımı seçelim. Paris Saint Germain'de oynuyor. Şöyle Lig 1 yaptığımız vakit şuradan PSG'yi seçersek neden çıkmadı? Pardon, Danilo Pereira değildi arkadaşlar. Şuradan 79'luk Gueye'ydi. Onu düzeltelim. Danilo Pereira MO'ydu galiba. MDO için ikinci önereceğim oyuncu size Gueye. İyi bir kart. O da Şampiyonlar Ligi kartı. Marsilya'da oynuyor. Şöyle internet gitti, düzeltip geleceğim. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Problem için sizlerden özür diliyorum. 79 MDO Gueye. İkinci MDO önereceğim oyuncu size bu olacak. Gueye. Yani şu an iyi bir kart değil ama geliştirirseniz bence iyi bir kart olma yolunda ilerler. Yani uyruğu da Fransız olduğu için Nzonzi ile iyi bir kimyaya kalacaktır. Hem de Şampiyonlar Ligi etkinli oyuncusu. Şimdi şuradan pozisyonumuzu değiştirip MO yapıyoruz ve şurayı 85 yaptığımız vakit çıkacaktır. Aynen şuradan fiyata 40.000 girmiştim Gueye'ye. Pazardan Gueye'yi de 40.000'e alabilirsiniz arkadaşlar. Önereceğim oyuncu sizlere Lig 1'den ben de kullanıyorum. Ander Herrera. İyi bir kart pazarda şu an 750.000 coins. Boost'u çok iyi. Özellikleri hızlanması, şut gücü, görüşü, top kontrolü, markajı, reaksiyonu, saldırganlığı, top kesmesi, ayakta müdahalesi çok iyi. Zaten şuradan da ofa çalışma oranında, defe çalışma oranında yüksek. İyi bir kart olduğunu da buradan anlayabiliyoruz arkadaşlar. Orta sahayı bitirdik arkadaşlar. Sol kanata bir oyuncu önermeyeceğim. Zaten 7 gün oyuna giriş yaparak bedava Mbappe alabilirsiniz. Yani Mbappe'yi burada kullanın bence arkadaşlar. Sağ kanat için önereceğim oyuncu sizlere Tywin olacak. Yani iyi bir oyuncu. Şuradan şurayı 80, şurayı da 80 yazarsak çıkacaktır. Adı ilginç biraz, Tywin. Yani hücum boost'u. Yani hücum boost'u olması çok iyi. Yani ileride bu oyuncuyu kullanmasanız bile hücum boost'unu geliştirmeniz sizin yararınıza olacaktır. 82 hızlanması, falsosu, top sürmesi, çevikliği, top kontrolü, reaksiyonları falan çok iyi. Arkadaşlar santrfor olaraksa Şurayı santrfor yapalım. Şuraya 79 yapalım. K yazsam çıkar mı ki? Moise Kean'den bahsediyorum. Arkadaşlar şu an çok iyi bir kart. 79'luk olmasına rağmen yani ben Lig 1 kadrosu yapsaydım kesinlikle şu kartı kullanırdım. İkinci santrfor boost'u. Yani özellikleri 84 hız, 84 bitiricilik, sprint hızı keza çok iyi. Top kontrolü falan, top sürmesi bence bayağı iyi. Yani bu kartı alın arkadaşlar. 90'lık yapın. Oyunun ilerisi içinde yani çok iyi bir şey yapmış olursunuz. Çok iyi bir kart. Ben de Moise Kean'in yüzünden Lig 1'e geçeceğim arkadaşlar. Ben de Lig 1 kadrosu oluşturacağım bundan sonra. Bu da son oyuncumuzdu. Umarım video yararlı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.